Merhabalar, bugün altında hala yükseliş potansiyelinin olduğuna dair <clears throat> verileri sizlerle paylaşacağım bir video olacak. Sizlere faydalı, güzel, böyle kısa, seri bir video olacak. Sizleri sıkmadan direkt konuya girelim. Tabii ki ilk önce videomu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve katıl üyesi olmayı da lütfen unutmayınız. Şimdi bu altındaki tabii yükseliş potansiyelini neye göre konuşuyoruz? Aslında biraz dengeler değişti gibi sevgili arkadaşlar. Nedir bu dengeler değişti gibi? Ee, neydi bugüne kadarki olayımız? İşte ticaret savaşlarıydı. Daha geriye gittiğimizde Amerikan tahvil faizleriydi. Yani altınla ilgili takip edeceğimiz veriler. E, bu saatten sonra sevgili arkadaşlar özellikle Bitcoin'i de, özellikle bakın Bitcoin, yani kripto diğerlerini demiyorum. Sadece Bitcoin, Bitcoin'i de artık takip etmemiz gerekiyor. Çünkü Bitcoin'deki hareketler de bundan sonraki süreçte altının üzerindeki düşüş veya yükselişleri de e, etkileyecek. Yani bir rakip daha çıktı altına sevgili arkadaşlar. Tabii bir taraftan mevduat faizinin de cazibiyeti devam ediyor. Aynı şekilde ama dediğimiz gibi e, burada altının bir rakibi daha var, o da Bitcoin. Şimdi buralara gelmeden önce sevgili arkadaşlar tabii şuna dikkat etmemiz lazım. Şimdi altındaki bu yükseliş potansiyeli neden hale devam ediyor? Birincisi Amerika'nın dünyanın en borçlu ülke, ülkesi olması ve bunun yanında da tahvil faizlerinin çok yüksek olması. Tahvil faizlerinin çok yüksek olması demek Amerika'nın borcunu öderken katlanacağı maliyetin yüksek olması anlamına geliyor. Bu da zaten Amerikalıların kabul edili, kabul edeceği bir şey olmadığı için, bir kere bu masada olduğu için bu işte bütçe açıkları, işte devlet borcunun çok fazla olması, bunlar zaten altının üzerinde olumlu etki yaratacak. İkincisi enflasyonla ilgili dünya genelinde bir tedirginlik var. Özellikle Trump'tan sonra. Enflasyonun olması, işte bu enflasyonun yanında resesyonun olması, iki çeyrek eksi büyüme, onun yanında stagflasyon olması, yüksek işsizlik, yüksek enflasyon. Yani sonu yoğun olanların şu anki dünya gündeminde e, önemli yer kaplıyor olması da altın için çok önemli bir avantaj. Onun yanında Merkez Bankası'nın, merkez bankalarının alımları da bu işi olumlu etkileyecek. Onu da söyleyelim. Onun dışında tabii ki ticaret savaşları devam edecek. Zannetmeyin ki bugünkü Sakin ortam veya bugün bugün ya bugün görünen suların durulmuş olma şekli böyle devam etmeyecek. Çünkü ne olursa olsun Trump'ın koltuğundaki oturmasının sebeplerinden birisi ya da koltukta oturduğu an itibariyle kendisinden en fazla beklenen şey Çin ile uğraşabilmesi, Çin'in o kurmuş olduğu imparatorluğu bir şekilde Amerika lehine çevirmesi. Nedir bu imparatorluk? Amerika bütün ticaret alış ve satışlarına baktığınızda eksi verirken Çin ise yıllardır artı veriyor. Ve bu da Çin'i dünya üzerinde ekonomik anlamda çok daha güçlü hale getiriyor. Amerika işte eşittir Trump bu hegemonyayı yıkmanın peşindeler. Ondan dolayı ticaret savaşları devam etmek zorunda sevgili arkadaşlar. Bu tür durulmalar olabilir. Bu tür durulmalar emin olun ki alım fırsatıdır. Ama onun dışında hani dediğimiz gibi bu olaylar devam edecek ve yükselmeye de altın tabii ki devam edecek. Videoyu da burada bitirmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve katıl üyesi olmayı da lütfen unutmayınız.